Oğuzhan Koç'tan Demet Özdemir'e Sevgililer Günü sürprizi. İlişkilerine bir şans daha veren Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç cephesinde yeni bir gelişme yaşandı. Oğuzhan Koç'tan Demet Özdemir'e Sevgililer Günü sürprizi geldi. İşte detaylar. Ayrılığa daha fazla dayanamayan ve tekrar barışma kararı alan Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç cephesinden güzel haberler geliyor. Parti organize etti. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre, Oğuzhan Koç, sevgilisine on dört Şubat için çok özel ve unutamayacağı bir parti düzenliyor. Koç'un birçok oyuncu arkadaşını da davet ettiği parti Demet Özdemir'i sevindirecek birçok sürprizi de içinde barındırıyor. Evlenme teklifinde bulunacak iddiası. Oğuzhan Koç'un Özdemir'e unutamayacağı bir sevgililer günü yaşatacağı partide evlenme teklif etmesi de bekleniyor. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.